Milletimizin desteğiyle iktidara geldiğimiz zaman bu problemlerin tamamını çok kısa bir zamanda çözeceğiz. Biz söz verince yaparız. Hatta verdiğimiz sözü ihtiyatla veririz ki hiçbir zaman mahcup duruma düşmeyelim diye. Erbakan Hoca 1996 yılında başbakan olurken kimseye ben size %130 zam yapacağım <laughs> dememişti. 20 mi 30 mu olacak müzakeresi vardı. Ama iktidara geldi, toplam %130'a yakın bir zam verdi. Biz boş konuşmayız. Söylediğimiz sözün arkasındayız. Milletimiz de geçmişte bizim tavrımızı yakinen tanıdı. Biz inşallah her 24 Kasım günü öğretmenlerimize mutlaka bugünün adına bir maaş ikramiye vermeyi taahhüt ediyoruz. Maaşlarında da özellikle ek ders ücretlerinin mutlaka daha ciddi bir seviyeye çıkarılmasını gerçekleştireceğiz. Maalesef öğretmenlerimize karşı bazen uygulanan şiddet ve cebire kesinlikle son vereceğiz. Buralarda uygulanacak cezalar daha sert ve hemen sağlanacak. Ama daha da önemlisi her okul çevresinde böyle bir şiddetin meydana gelmemesi için gerekli tedbirleri mutlaka alacağız. İnşallah atanamayan öğretmen diye bir kavram olmayacak. Biz öğretmenleri toplumun yeniden en itibarlı mesleğini icra ettikleri kanaatine kavuşturacağız. Öğretmenler bizim göz bebeğimiz. Biz öğretmenlerimizi insanca bir yaşama kavuşturabilmek için elimizden gelen bütün gayreti sarf edeceğiz.